Arkadaşlar selam. Biliyorsunuz bu yeni gelen güncelleme ile beraber artık sandıkların da seviyesi var ve en son seviye sandığı alabilmek için, açtığınız sandıktan maksimum verim alabilmek için on bir bin beş yüz kupa olmanız lazım. on bir bin beş yüz kupa olursanız eğer on altı seviye normal sandığınız ve dört seviyede kahraman sandığınız olmuş olacak. Yani açtığınız sandıklardan çok daha fazla ödül kazanabileceksiniz. Ben şimdi şu P E S'teki ödüller olsun, yandaki şu ödüller olsun, hepsini toplayacağım bir video yapacağım. Elimdeki kaynakların hepsini bitireceğim ve maxlayabildiğim kadar desteği maxlayacağım. Şöyle kaynakları da göstereyim. Bir video çekeceğim. Bu videoyu çekebilmek için dediğim gibi on bir bin beş yüz kupa olmam gerekiyor ve sadece bin kupa kaldı buna. Bu videoda o videonun zeminini atacağız. Birazcık kupa kasacağız ve bu destedeki önemli kartları on altı seviye yapacağız. Çünkü gerçekten on altı seviye geçirmiyor. Şöyle göstereyim. Yani herkes on altı seviye yapmış. Adam oynamayı bilmemesine rağmen bütün kartları on altı seviye. Buna rağmen bazı maçları kazanıp bazı maçları kaybediyorum. Bakın burada on altı on beş karışık adamın e, destesi var. Bunu rahat bir şekilde kazandım zaten ama on altı seviye destelere karşı yapabileceğim hiçbir şey yok. Görüyorsunuz zaten. Full on altı seviye desteler. Bu videoda ana destemin Kraliyet Devi'nin önemli kartlarını on altı seviye yapıp bir yandan da on bir bin beş yüz kupa olabilmek için maçlar atacağız, maçlar kazanacağız. Yarın da büyük ihtimalle eğer on bir bin beş yüz kupa olabilirsem dediğim gibi bütün ödülleri açtığım, elimdeki bütün kaynakları deste maxlamak için kullandığım bir video çekeceğim. Ve maxlayabildiğim kadar desteği maxlayacağım. Açabildiğim kadar sandığı, ödülü toplayacağım. Evet, şimdi bu arada maxlamayı nasıl yapacağım? on altı seviye şu anlık yapmak istemiyordum çünkü daha e, altı yedi ay var liglere on altı seviyenin gelmesine ama on bir bin beş yüz kupada olmak zorunda olduğum için bazı kartları on altı seviye yapmam lazım. on altı seviye yaparken düşündüğüm tek şey yedi ay sonra da kullanabileceğim kartlar olacak. Yani Kraliyet Devi'nden hiç düşmeyecek kartları on altı seviye yapacağım. Mesela Kraliyet Devi'ni direkt şu anda on altı seviye yapabilirim. Şöyle on dört bin altı yüz jokerimiz varmış. Kullan diyelim yedi bin. Bayağı da e, jokerlerimizin yarısı gidiyor. Bayağı aslında kötü bir şey ama kullanalım. Bir yandan da üstte sandığımız olacak. Hemen yedi bin üç yüzü bastım. Kraliyet Devi'nin on altı seviye yapalım. Max level Kraliyet Devimiz oldu. Üstteki bar da olacak mı? Evet, altmış bir seviye olduk. Bir seviye atladık. Bir yandan avcıyı da basabiliriz. Avcının da gerçekten çok az kartı kalmış. seksen kart basıp hemen avcıyı da yükseltiyorum on altı seviyeye. Bir yandan altınlarımız da bitiyor. Evet, tekrardan doldu mu? Evet, altmış iki seviye olduk. Bu arada seviyeler de önemli. Bu on beş on altı seviye kule için önemli. yetmiş beş seviyeye kadar kasmamız lazım altı ay içinde. İki tane kartımızı yaptık. Başka yapmam gereken bir kart var mı diye bakıyorum. İki tane önemli kart yaptık. Diğer kartlar aslında pek de önemli evet ama pek de önemli değil. O yüzden şu anlık onları yapmayabilirim. O zaman şimdi direkt ilk maçımıza geçelim. Yani desteği maxlamamın amacı, maxlamamamın amacı dediğim gibi hani Daha liglerde gelmeyecek. Liglere daha henüz gelmeyecek bu on altı seviye. Sadece kupa yolunda olacak. Kupa yolunda da pek önemli değil. Açıkçası bir kere kasacağım için. Ee, şu anlık sadece iki kartı maksadım. Olabildiğince az zayiat vermeye çalışıyorum ki o videoda diğer desteleri maxlayabileyim. Oldukça verim alayım. Şimdi burada avcıyı yalnız göndermeyeceğim. Diğer taraftan da burada yalnız göndermeyeceğim. Adam öyle bir e, kötü oynadı ki aslında maç burada bitti. Binici arkası balon yaptı. Avcıyla orayı savunduk. <laughs> Üstelik avcımız da atakta yardım etti bize. Özellik basmaya bile gerek duymadım. İki kulesini birden aldık. Evet, adam bayağı hatalı oynadı. Şifacı da varmış destesinde. Tamam, üç taç çekebiliriz direkt hatta. Bu maç bayağı kolay geçti. Adamın da seviyeleri zaten düşüktü. Bir sonraki maça geçelim. Evet, karşımıza Türk bir oyuncu geldi. Bol şans diyelim. Bir maçı kazanmanın en önemli kuralı kendine şu soruları sormaktır. Rakibim benim ne oynuyor ve rakibimin oynadığı desteğe karşı nasıl bir yol izlemem gerekiyor? Bu iki soruyu cevapladığınız zaman aslında daha da kazanmanız kolaylaşıyor. Rastgele oynamamanız gerekiyor. Mesela ben rakibimin şu anda Pekka oynadığını biliyorum. Pekka elinden çıkardığı için saldırmam gerektiğini biliyorum. Buradan korumalar atıyorum. Korumaları burayı savunduktan sonra Pekka'yı da savunacak. Şimdi biz kuleyi aldık ama rakibimize kuleyi vermeyebiliriz. Öyle bir avantajımız söz konusu. Bir avcı atıyorum. Bir tane daha vurmasın. Eyvah, vurdu ama yine de olsun. Biz kuleyi vermedik rakibimizden kuleyi almamıza rağmen. Elektro ruhu atıyorum. Avcıdan da hasar yiyeceğiz. sekiz yüz can savunulabilecek bir can. O yüzden oradan hasar yiyebilirim. Hasarları bölüştürebilirim. Ben iki dakika boyunca sekiz yüz canı koruyabileceğime inanıyorum. Çünkü hani avcımız var, o var, bu var. Korumalar var Pekka'ya karşı. Ondan sonra koçbaşına karşı avcımız var. Böyle böyle savunma yapabiliriz bence. Hiç saldırıya gerek yok. Zaten adam şu anda biraz heyecanlandı. Bir tomruk bırakalım. Tamam, arkadan geliyor. Şimdi korumaları buradan bırakıyorum. Bir balıkçı bırakalım. Pekka atarsa önüne şey yapsın. Tamam, Pekka atmasa da şey. Orada onu savunmuş olduk. Adam korumalara oklar atıyor ama oklar hiçbir işe yaramıyor. Eğer bir kartı öldüremeyecekseniz bence o karta büyü atmayın. Çünkü hem bedava iksir vermiş oluyorsunuz hem de o kart çalışmaya devam ediyor. Bir bile canı kalsa önemli değil. O kart çalışmaya devam ediyor. Bu sizi zarara sokar. Şimdi özellik basıyorum. Orada bombacı ölsün.
Hemen bir ruh. Bir korumalar. Şöyle bir hemen balıkçı bıraktım. Balıkçı sonrasında Pekka'yı da çeksin. Pekka'yı çekiyormuş zaten. Çok güzel savunma yaptık. Dediğim gibi savunabileceğime inanıyordum. Savunmayı da güzel bir şekilde yaptık. Pekka ile tekrar çıkabilirim. Çünkü orada benim balıkçım var. Pekka atmama, saldırmama rağmen yine de savunmayı yapabildim. Ki devam etse de şu anda ben kuleyi alabilirim. A at. Çok güzel. Şöyle bir balıkçı bırakıyorum. Sonra korumalar da bırakacağım. Ardından bir kraliyet devi atıp iki kuleyi birden almaya çalışacağım. Kuleyi versek de sıkıntı yok. Şöyle bir ama vermemeyi de çalışacağım bir yandan. Evet, çok güzel alamamışız kuleyi. İyi oyundu diyelim. Şimdi ne yapıyorduk? Rakibimizin ne oynadığını ilk başta öğrenmeye çalışıyorduk. O yüzden pahalı kartları atmıyoruz ilk başta ki e, yani çok fazla zararım olmasın. Çünkü ben kraliyet deviyle başlarsam köprüden, rakipte Pekka varsa bu beni bana direkt maçı kaybettirir, öyle söyleyeyim. Şimdi rakibimiz golemle başladı, hata yaptı. Biz de e, kraliyet deviyle güzel vurduk. Eğer kasırgası yoksa ana kuleye çekeriz ve güzel şey yaparız. Keşişi burada bırakıyorum. Keşiş sonrasında atak yapacak, korumalar atak yapmayacaktı. Orada darlayacak onu. Şimdi zaten golemin olabildiğince canını yedik. Yavru ejderi de orada yiyeceğiz. Tamam, kule zaten yavru ejderi görecek. Bir elektro atmıyorum. Elektro atarsam şu korumaları öldürecekler. Tamam, biz kuleyi aldık ama rakibimize kuleyi tam anlamıyla vermedik. Artık ölsün. Canını doldurup duruyor şifacı. Avcı atıyorum. Elinden barbarları çıkarttı. Mesela az önce dediğim şey buydu. Rakibimiz çok pahalı kartla başladı. sekiz iksirlik golemle başladı. Benim ne oynadığımı bilmeden. O yüzden biz kuleyi almamıza rağmen rakibimiz kuleyi alamadı. Ki golem bana antidir. Zaten e, bilmeyenlere varsa golem kraliyet devine antidir. Çünkü kraliyet devinde herhangi bir bina tarzında bir şey yok. Ayrıca benim onun elektroejderine, hele ki evrimli elektroejderine yapabileceğim hiçbir şey yok. Yıldırım tarzı bir şeyim yok. Şifacı sürekli can doldurup duruyor. O yüzden anti olduğu bir eşleşmeyi kaybetti mesela. E, direkt golemle başlayarak. Şimdi golem atmak üzeredir diye düşünüyorum. Şöyle bir gireceğim. Evet, tam zamanında. Böylelerini artık adım gibi ezberledim. Tanıyorum artık. üç taç çeker miyiz? Ya bir yandan abanmak istemiyorum çünkü çekemezsek tamam, çektik galiba ya. Evet, çektik çektik. Vur keşiş. Çok güzel. İyi oyundu diyelim. Bu videoda gerçekten maçlarımız çok kolay geçiyor. Ben video dışında bu kadar kolay maç aldığımı hatırlamıyorum. Şimdi Tomruk'la başlayalım diyecektim. Çok güzel denk geldi.
Fıçı atacak. Fıçıya alev topu atabiliriz. Ayrıca prenses basabilir. Köprüden şöyle bir keşiş bırakıyorum. Hem prenses basmasını önler. Çünkü klasik logbait oynadığı belli adamın. Yani belli değil ama o risk olduğu için riske atmak istemedim. Prenses vuruşu az bir vuruş değil. Ama mini Pekka varmış. Tamam, balıkçı atalım. Balıkçı da onu çekelim. Bir yandan korumalar da elimizde yok. O yüzden sıkıntı. Çok güzel. Balıkçı ölmedi. Bir canlı şövalyeyi de savundu. Hemen şu anda elimizde balıkçı yok. O yüzden sıkıntıdayız. Rakibin ne oynadığını tam olarak çözemedim. Bir rakibi tanımak için bir atak yapacağım. Çünkü rakibin ne oynadığını öğrenmem lazım. Eğer öğrenemezsem çok sıkıntı yaşarım. Rakipte başka hangi kart olduğunu bilmem lazım. Mini Pekka'sını çıkardı diye atak yaptım. Çok güzel. Avcıya vurmuyor e, Mega Şövalye. Orada Mega Şövalye'nin yarı canından fazla canını yiyecektir avcı. Bir tane daha vuraydın iyiydi. Şimdi balıkçıyla Mega Şövalye'yi çekebiliriz. Tam öldürmek için. Çok güzel. Balıkçı sonrasında atak da yapacak. Balıkçı sadece bir hasar aldı Mega Şövalye'den. Güzel. Şu anda rakibimizde Mega Şövalye, Mini Pekka tarzında şeyler var. Kendi yaptığı bir desteğiyle oynuyor. Yani bize sorun çıkartabilecek tek kartı Mini Pekka gibi gözüküyor şu anda. Bir de evrilmiş Mega Şövalye tabii ki. Bu ikisi en sorun çıkaracak kart bize. Şu anlık saldıracağım çünkü bayağı iksir harcadı. Şu an evrim Mega Şövalyesini yetiştiremeyebilir. Yetiştirse bile Kraliyet Devi bir tane vuruş yapacaktır. Tamam, tomruk hattına göre yetiştiremeyecek Evrim Mega Şövalyesini. Kuleyi aldık. Bu saatten sonra atsa da çok bir şey fark etmediği için. Yok, şu anlık alev topu artı tomruk yapmayacağım cadıya. Yapsam mı diye çok düşündüm de evrimli olduğu için biraz tırsıtıyor açıkçası. iki bin dokuz yüze kadar da düşürmüş olduk rakibimizin kulesini. Çok güzel. Tamam, şöyle hemen şey yapalım. Galiba o kuleyi verdik gibi bir şey ya. Avcı at şuraya. Çok güzel savunduk. Düşündüğüme göre gerçekten güzel savunduk. Hemen bir özellik basalım. Bir korumalar bırakalım. İyi oyunda diyelim. Buradan dönmez ya. Evrimin Mega Şövalyesi vesaire de yok ya. Buradan artık döndürebileceğini düşünmüyorum. Şöyle bir avcı bırakalım. Binici atma ihtimaline karşı on saniye kaldı zaten. Balıkçıya şöyle çekelim ki binici gelirse eğer avcıyla binici birebir kalsın. Balıkçı neyi çekiyorsun? Tamam, neyse, en azından avcımız öldü. Ölmedi diyecektim. Sonra öldü ya. İyi oyunda diyelim. Evet, son maçta da o dediğim taktiği devam ettireyim. Bol şans diyelim. Bu arada bugün güzel kolay maçlar kazandık gerçekten. Güzel kastık. Bu maçı da kazanabileceğimi düşünüyorum. Normalde muhafızlar bana anti bir deste olmasına rağmen rakibin muhafızlarının seviyesini on dört olduğunu görünce bir mutlu oldum. Kazanabileceğimi düşündüm. Ama e, bir tek muhafızının seviyesi on dört olabilir. Öyle bir sıkıntı olabilir yani.
Ee, avcıyı değerlendirecektim. Avcı bana fake attı. Şu an şok birliği için alev topunu döndürdüm. Tamam. Alev topunu attığım anda kendimi zor bir duruma soktum. Çünkü iksirim de olması lazım. Yok tamam, güzel. on dört seviye ya. Altın şövalye. O yüzden çok zor öldürdü kraliyet devini ve üstüme çok zor geldi ki şu an bayağı bir sıkıntı yaşıyoruz. Tomruğu da yanlış attık zaten. Balıkçı Allah'tan ölmedi de orada bana bir tık yardım ediyor. Yoksa kuleyi tamamen verirdik neredeyse. Güzel ya, karlı çıktık sayılır biz bu işten. Hatta şöyle bir kraliyet devi daha gönderebilirim çünkü muhafızları temizleyecektir. Evrimli olduğu için. Balıkçı da kuleye gitti ve kuleyi aldık. Çok güzel. Ama kuleyi almamamız lazım. Çünkü kraliyet devi ne kadar vurursa o kadar aslında muhafızları temizliyor. Vurmadığı zaman hiçbir işe yaramıyor özelliği. Tamam, keşişi bırakıyorum. Bir özellik basacağız. Eyvah, ordu geliyor üstümüze. Şimdi burada korumalarla burayı temizlememiz lazım. Yoksa çok sıkıntı. Ha, özellik basacak. Çok sıkıntıya girdik şu an. Özellik basmadı. Çok güzel. Şimdi balıkçıyla şöyle çekelim. Balıkçı aslında gerek bile yokmuş. Özelliği de çok kötü kullandı. Sinirlenme. Kötü oynadın. Ama seviyesi düşük olduğu için onu şu anda anlayabiliyorum neler yaşadığını. Gerçi on beş seviye çok kartı var. O benim gibi değil. Benim sadece iki tane on altı seviye kartım var. Karşıma full on altı seviye bir deste geldiği zaman çok zor duruma giriyorum. Mesela bundan önceki maçı kaybettim. Bundan önce bir maç daha attım ben. Onu videoya koymayacağım yüksek ihtimalle. Çünkü adamın S S full on altı seviyeydi. Bunda benim yapabileceğim bir şey yok. Bu benim hatam değil. Bu tamamen pay to win'liğin e, gözü karalığı. Pay to win'liğin gözü kör olsun, öyle söyleyeyim. Gözü karalığı ne demek? Onu da çok çözebilmiş değilim. Ama dediğim gibi o benim hatam değildi. Pay to win'likten dolayı o maçı kaybettim. O yüzden o maçı videoya koymak istemiyorum. Tamam. Güzel savunma yaptık. Avcı orada onu temizleyecektir. Tekrardan bir atacağım ama şu an elinde evrimli kafesi var. Kafesi olduğu için hemen bir korumalar da bırakacağım. Zaten maçı saldı galiba. Yok, daha hala umudu var galiba. Salmamış. İyi oyuncu diyelim. Evet, şöyle göstereyim. Bütün maçlarımız peş peşeydi. Şurada dediğim gibi bir maç kaybettim ama o da tamamen pay to win'likten dolayı adamın dört tane beş tane kartı on altı seviye. Yani oynamayı bilmemesine rağmen gitmiş on altı seviye kartlarını yapmış. Bir de üstüne mini Pekka ile Pekka, bir de Evrimin Valkür'ü vardı. O yüzden pek bir şey yapamadım açıkçası. Şöyle diğer maçları görüyorsunuz zaten, hepsini peş peşe attık. Evet, videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.